Üç tarafta insanların gezdiği yerde toplamda 36 orada, 25 burada.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bunlar lise gençliğimiz değil mi?
Birkaç tane lise var, birkaç tane öğrenciler üniversiteden var.
Merhabalar.
Biz
Zihnin çalışmış, çalışmamış mı? Çalışınca şimdi şöyle bir Ondan sonra getirdik buraya. Taşıdık. Böyle bakın kesilmiş orada. İnşallah tabi yayılacak. Ve bana şunu söylüyorlar. Hep diyorlar güneş sizin üzerinize doğmayacak.
Malatya adına ben çok teşekkür ederim.
Ablacığım.
Çok güzel bir güzellik katmışsınız buraya.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Evet. İstiyoruz. Gelin.
Görünce de çok memnun oldum.
Eyvallah ablacığım.
İnan ki şaşırdım. Böyle bir güzelliği yapmak ancak size yakışırdı.
Eyvallah ablacığım.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Yani AK Parti'nin farkı.
Helali hoş olsun. He?
AK Parti'nin farkı yani. Bir de değerli başkanlar.
Tabii canım.
İş yapan başkanların farkı.
Eyvallah. İnşallah daha bitince daha güzel olacak.
Daha ondan eminim.
Şimdi gençlere söyledim, dedim böyle çok çalışın.
Evet.
Şurayı marina limanı yapacağız. Teknelerinizi getirin, bağlayın.
Evet.
Burada limanımız olsun, marinamız olsun. Sonra teknelerle böyle çıkın. Diyarbakır'a doğru gidin, çıkın. Tunceli'ye doğru gidin, çıkın. Sağa sola doğru gidin.
Geç kalınmış bir şeydi.
Evet.
Bunu gündeme siz getirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Eyvallah ablacığım.
De ekmeği de hani ekmekçiye vereceğim, bir ekmek de üste vereceğim.
Harika olmuş. Ben çok sevindim.
İşte fark bu.
Malatyalılar adına, kendi adımıza
Başkanım çok teşekkürler ederim.
Ablacığım.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarınızın devamını dilerim.
Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum.
Bahçeyi gördük. Gençler olarak istediğimiz, sevdiğimiz, görmek istediğimiz bir yerdi. Burayı gördük. Çok güzel olmuş. Manzarası çok güzel. Su var. Barajın suyu burada. İnşallah bittiği zaman çok daha güzel olacağını düşünüyoruz. TÜGVA öğrencileri olarak inşallah burayı sık sık kullanıp gezip göreceğiz inşallah. Osman Güder Başkanımız da bize buraları anlattı. Yaptıklarını söyledi. Kendileri bize gelip hasbihal etti. Birlikte oturduk. Birlikte sohbet ettik. Kendisinin bu yaptığı çalışmalar gerçekten biz gençler olarak Bizim için çok önemli. Bizim için yani bir başkanın gençlere önem vermesi, böyle yeşil alanlara önem vermesi, tarihe önem vermesi. Bu son dönemlerde hem tarihi hem kültürel hem sosyal yaşam olarak bu tür yerleri açması bizim için çok önemli. Aslında Rabbim başarılarında yardımcısı olsun inşallah. Biz de onun yanındayız inşallah. Kendilerine teşekkür ediyoruz gençler olarak.
Biz öğrenciler olarak bu sene ilk faaliyetimiz olarak Battalgazi'yi gezme planlaması yapıldı yurdumuz tarafından. Ve yapılan planlama kapsamında burada bulunan, Battalgazi bölgemizde bulunan 3 tane bölgeye gezdik. Bunlardan en önemlisi Aslantepe Höyüğü, tarihin bilinen ilk kılıcının olduğu bölümdü. Daha sonrasında Poyraz Konağı, daha sonrasında Kervansaray. Son olarak da belediyemizin çok büyük bir ve çok güzel bir projesi olarak gördüğümüz bu yeni yapılan alana geldik. Ya gerçekten ben bir İstanbul olarak konuşacağım sizlere. İstanbul olarak böyle yerlere gelip doğuda böyle güzel mekanları görmek gerçekten bizler için çok önemli şeyler. Özellikle ben bir üniversite öğrencisi olarak derslerimin yoğunluğundan ve sıkıldığım zamanlarda kaçacak yer aradığım zaman böyle yerleri bulmak bizleri mutlu ediyor. Bu konuda emeği geçen kim varsa, başta Battalgazi Belediye Başkanımız olmak üzere ilimize bulunan diğer siyasetçilerden ben teşekkür ediyorum. Özellikle buraya gezdiğimde şunu çok dikkatimi çekti. Çok fazlasıyla bir yeşillendirme çalışması var etrafta. Güzel bir mavi dediğimiz su manzarası var ve onun dışında da çok güzel bir hava var içeride. Ve biz burada geldiğimizde başkanımızla daha demin bir sohbet ettik. Başkanımızla biz şunu gördük. Özellikle gençlere konuşmasına fırsat veren, gençlerin fikirlerini önemseyen ve aynı zamanda gençler ne istiyorsa onu yapmak isteyen bir belediye başkanına rast geldik. Böyle bir insanla karşılaşmak, böyle bir insanla sohbet etmek, böyle bir siyasetçiyle bir arada olmak, özellikle bir iktisat öğrencisi olarak, özellikle bir Türkiye'nin yeni nesil bir genci olarak mutluluk duydum, onur duydum, gurur duydum.
Öncelikle bugün TÜGVA gençlerimiz bugün Aslantepe, Poyraz Konağı ve Kervansaray'da bir gezi düzenlediler. Akabinde son durakları olan sahil projesini incelemek istediler ve burada vakit geçirmek istediler. Biz de bu alana geldik. Gençlerimizle beraber yaklaşık 150 dönüm üzerine kurulan bu alanda çok güzel bir hizmete şahitlik ediyoruz. Hakikaten Battalgazi Belediye'mizin bir numara diyebileceğimiz projelerinden bir tanesi. Biz gençler olarak bu noktada ciddi manada katkılarını görüyoruz Battalgazi Belediye'mizin. Ve burada da yapılan çalışmayı, hizmeti şahitlik ediyoruz. Bütün gençleri de zaman zaman buraya getirmeyi planlıyoruz. Ben burada emeği geçen Battalgazi Belediye Başkanımız başta Osman Güder Bey olmak üzere akabinde bütün yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı ve gençlerimizi buraya gelip görmelerini, incelemelerini istiyoruz. Teşekkür ediyorum.